Arkadaşlar, bugünün konusuna hoş geldiniz. Bugünün konusu arkadaşlar betalarda kuyruk erimesi hastalığı ve tedavisi arkadaşlar. Biraz bu konudan bahsedeceğim. Ondan sonra güzel bir müzikle videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Haydi konumuza geçelim, iyi seyirler. Evet, konumuza gelecek olursak betalarda kuyruk erimesi hastalığı arkadaşlar, beta gibi uzun kuyruklu balıklarda kötü su şartlarında yaşayan ve yorgun, enerjisi az balıklarda karşılaşan başlıca hastalıklardan biridir. Kuyruk erimesi betalarda. Beta balığı kuyruk erimesine erger bakterisi adı verilen bakteri sebep olmaktadır. Bu suyun tabanında hızla yayılan bir bakteri türüdür arkadaşlar. Suda her zaman olur ancak değişmeyen ve amonyak, nitrit ve nitrat oranı yüksek olan sularda hızla yayılır arkadaşlar. Önleyici olarak temiz su şartları sağlamamız gerekiyor ve kaya tuzu kullanımı iş görüyor arkadaşlar. Ayrıca nitrofur tarzı ilaçlardan da az miktarda damlatılarak önleyecektir bu hastalığı arkadaşlar. Beta kuyruk erime hastalığını aslında ikiye ayırmak gerekiyor. Bakteriyel kuyruk erimesi ve fungal mantar kaynaklı kuyruk erimesi arkadaşlar. Üretimhanede veya akvaryumlarda beta kuyruk erimesi vakası görüldüğü zaman ilaçlara başvurmak gerekiyor. İlaçlara başvurulmak gerekiyor arkadaşlar. Bu ilaçlar nedir? Sera Baktopur arkadaşlar. Bununla nasıl bir tedavi uygulayabiliriz? Biraz da ondan bahsedeyim. Bakteriyel kuyruk erimesinde kuyruk ve yüzgeçlerde kopmalar ve çürümeler kanlanma şeklinde ilerler arkadaşlar. Yani kopan yerlerde kızarıklıklar görürsünüz kuyruk erimesinde başlangıcında. Bu bulaşıcı bir hastalıktır ve müdahale edilmezse balığı hızla öldürür arkadaşlar. Kuyruk erimesi tedavisinde bakteriyel hastalıklarda kullanılan ilaçlar kullanılması gerekiyor. Bu belirtileri gördüğünüzde balığı hemen karantinaya almanız gerekiyor. Ayrı bir şekilde tedavi uygulamanız gerekiyor. Bu belirtileri hızla yayılır. Yani bu belirtiler hızla görüldüğü için ayrı bir karantina tankında tedavi uygulamanız gerekiyor. Aynı zamanda da diğer balıkları da gözlemlemeniz gerekiyor.
İki tür kuyruk erimesi var dedik betalarda. Birisi sera baktopürdü. Diğeri de sera mycopur ile oluşan mantara dayanıklı kaynaklı kuyruk erimesi arkadaşlar. Mantar kaynaklı kuyruk erimesinde de kuyruk uçlarında beyaz renkte enfeksiyonlar gözlemleriz. Bakteriyel kuyruk erimesine göre çok daha yavaş ilerler ve temiz su şartları ile sera mycopur tedavisi yapılarak kısa sürede iyileştirilebilir arkadaşlar. Ayrıca kuyruk kısmına kuyruk erimesi gibi ilaçlarda %5 nitrofurozan ölçü çözeltide olan mikrofiş veya nitrofor gibi ilaçlar verilebilir arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz betanızda kuyruk erimesi hastalığında. İyileştirme yani nitrofor dediğimiz iyileştirmek ilaçlarla iyileştirebilirsiniz. Balıklardaki yani kuyruk erimesi hastalıkları bana göre akvaryumda nitrat çoğalmasından oluşuyor. Düzensiz su çekiminden oluşuyor. Düzensiz su değişiminden oluyor. Yani bu sadece beta balıkları için değil, diğer akvaryum balıkları için de olabilir arkadaşlar. Bugünkü videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi videonun konusu kısaydı. Videonun konusunu bilgilendirici kısmını dinledikten sonra diğer kısmını da içimizi rahatlatan bir müzik eşliğinde videomuzu kapatacağız arkadaşlar. Hobi Burak kanalında kalmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenirseniz de çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.